Daha ne istiyorsun kız? Emir seninle sevgili olmak istiyorum. Aşk kadar net bir şey var mı hayatta demiş. Ne kadar şanslısın. Bu çocuk var ya bu çocuk. Haftada on bin kağıt artı stopaj alan bir çocuk, haberin var mı?
Ay ben niye sana geldim ki? He hatırladım. Emir'i bizim çevreden kimseye anlatamıyorum. O yüzden bu avam yorumlara maruz kalmak zorundayım.
Arada avamlaşmak iyidir bebeğim. Dikkat edersen hiçbir erkeğin Monaco prensesi fantazisi yok. Hep köylü kızı, komşu kızı, fırıncı kızı, sokak kızı, o şekil şeyler. <laughs>
Zerrin, Emir kendini çekti. Ben diyorum ki çocuk benden soğudu. Acaba ilişkiye start vermek için ilk hamleyi ben mi yapsam?
Yap hamleni bebeğim, şahmat ve bitir işi.
Nasıl yapılacağını bilmiyorum ki. Hayatımda hiçbir erkeğe asılmadım. Altyapım yok, know-how'um yok. Anlatabiliyor muyum?
Anladım, kezbansın.
Şimdiye kadar ilk hareket hep onlar yaptı. Ben sen bilirsin dedim. Yani istatistik bir datam yok da öncekinde öyle olduydu. Ya benim fingirdeleme şeklim daha çok Uyaroğlu olmak şeklinde.
Anladım. Hücumda oynamamışsın, hep defansta takılmışsın.
Ya gidip çıkmadık değil mi?
Nasıl?
Yani bir kağıda benimle çıkar mısın yazıp verip kaçsam nasıl olur?
Çok iyi olurdu ilkokul işte olsaydın. Ah ah bebeğim. Hadi sevgilin olmadı, hiç fingirdek arkadaşın da mı olmadı? Hemen Zerrin İffet'in hızlandırılmış kursundan geçmen lazım.
Mesela?
Ders bir. Öncelikle bildiğin yerden gidelim. Pasif, nezih ama baştan çıkarcı bir hamleyle başlayalım. Dekolte bir şey giy oğlana. Tesadüf rastlamış gibi yap. Mesafeli ol ama frikik ver.
Aa, ben nereden bileyim böyle ahlaksızlıkları? Ne ayıp. Ee başka?
Hemen ikinci ders ha. Öğrenme azmini sevdim. Emir seni rüyamda gördüm, iyi misin? Bu aralar bir fal baktır deyip hemen el falına bak ki el ele temas olsun, kapıyı araladığın anlaşılsın, hep çalışır.
Ah abim, ah abim. Sen nasıl düştün bu tufalara abim? Sağ olasın Zerrin.
Vops. Bu ne ya? Ya her saat ayrı bir dekor bu sette yani. Eşek, pis it. Bu nedir ya?
Ne haber Emir, <laughs> nasılsın?
Okey, iyi. Senin, <laughs> sen WhatsApp.
Ne yapayım? Ben de oluyordum böyle.
Elin mi sakatlandı ya senin?
Yo.
Oo, iyi günler abi. Eyvallah kardeşim, sağ ol.
Aa, seni rüyamda gördüm niyeyse. Çok tuhaftı, balıklar falan vardı. Ki balık kısmettir gerçi.
Kahve falında değil mi ya o?
Ay fal demişken senin bu aralar kesin fal baktırman lazım. Balık kısmettir ya, para falan gelecek bence sana. Ya da ver el falı bakayım sana.
Yok hiç gerek yok ya.
Versene ya.
Ya benim sağ elim...
Ver elini yemeyeceğiz.
Ya.
Aa, bu anca tünerle falan çıkar, başka türlü çıkmaz. Iy.
Wow. Özür dilerim seni tiksindirdiğim için.
Neredesin sen bacım ya? Burada kır kahvesinde köy muhtarı gibi oturdum bekliyorum. İhtiyar meclis toplayacaktım ki sen geldin.
Kusura bakma bebeğim. Tam vaktinde evden çıktım. Vitrime baktım ne yaptıysam yol bir uzadı ki.
Ne olacak bu emir işleri? Ben elime yüzüme bulaştırdım. Hatta elime öyle bulaştırmışım ki aha bak tinerle bile çıkmadı.
Ümitsizliğe kapılma. Yerden kalk savaşmaya devam et asker.
Baş ne?
İkinci aşamayı deneyeceğiz. Emir'in ilgi alanları senin ilgi alanların olacak.
Kızlar. Nasıl ya? Anlamıyorum.
Hayır bacım, hobileriyle ilgilen aynı ortamlarda bulunma açısından. Emir futbolla ilgili bir delikanlı. Git arkadaş ortamına takıl, beraber maç seyret.
Futbol. Ne bileyim ya. Ay yirmi iki adam bir tek topun peşinde.
Sakın böyle konuşma. Futbolu kız gibi seyretme. Muhabbetlerine limon sıkma.
Ne yapayım yani?
Ay Ronaldo ne yakışıklı deme. Offside miydi o ya? Tüh filan de. Yorum yap. Gerekirse sinirlen biraz küfret. Roma'da Romalılar gibi davran.
Kız Roma kolay. Avucumun içi gibi bildiğim şehir. De futbol zor.
Ee böyle bu işler. Bünyamin bilim kurgu seviyor diye ne gerizekalı filmleri kaç kere bayılıyormuşum gibi seyrettim. Sen biliyor musun?
Ah abim, ah abim. Sen nasıl böyle tongaya bastın abim? Nasıl oyunlara geldin sen abim? Sağ olasın Zerrin. Aa, yalnız şu formanın şeritinin turkuaz rengi var ya, bu sezonun en moda şeyleri.
Koşamıyor ki ya bu herif.
E sakattı ya ondan.
Hadi be. Hadi. Hadi. Hadi oğlum.
Abi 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 Allah Allah. Olmayacak abi bu herif.
Ne varsa o.
Satmaları lazım.
Ne yapıyorsun ya? Nasıl kaçırdın o topu? Hayvan herif! Bütün taraftar sana, hakem sana, bütün kartlar sana. Hayvan!
Pardon, ortam biraz avamlaştı. Ben kaçıyorum.
Neredesin sen ya? Aa! Zerrin, söylediğin hiçbir şey işe yaramıyor. Ben çözdüm bu işi. Senin abimle beraber olmanın nedeni senin hünerin değil, abimin salaklığı. Ne yapacağım ben?
Sakin ol asker. Kendine gel. Gözlerime bak. Başaracağız bunu. Panik yok.
Okey.
Artık çok güçlü ve gizli bir silahı devreye sokmanın zamanı. Flört sektörünün truvatını açıklıyor. Hı. Erkekler öğretmenliği çok sever. Onların öğrencisi olacaksın.
Hangi konuda?
Karbüratör tamiri, dolma sarma, denizde taş sektirme fark etmez. Yardımını iste. Bana öğret, ben bilemiyorum. Yetiştir beni de. Hepsi erir biter garantili.
Abim, ah abim. Sen ne düzenlerin, ne dalga dümenlerin, ne Ali Cengiz oyunlarının kurbanı oldun abim. Sağ ol Zerrin, Allah razı olsun.
Nedir ya böyle apar topar hemen şu an şan dersi almam lazım diye. Ah, şan dersinin aciliyetini ben anlayamadım.
Ben <laughs> şarkı söylemek istediğimi hissettim aniden. Böyle ses tellerim yerinde duramıyor, bilemezsin. <laughs> Böyle sen konservatuarda iyi kötü şan eğitimi almışsındır. Bana öğretsen diyorum. Öğretmenim ol, ben bilemiyorum. Yol göster.
Ah, wow. Yani ben de aslında pek iyi değilimdir ama <laughs> okey. Hmm. Öncelikle nefesi diyaframa alıyoruz. Diyafram, diyafram alıyoruz. Sonra tiz seslerde bağırarak yukarı çıkıyoruz. Mesela, okey. Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki neslimize. Aa, oradaki sevgililer özenip birer birer gün olur erişirler ikimize. <clears throat> Bu tarz. Okey, şimdi sıra sende. Dene mesela. Son, iki, üç, dört.
Haydi gel benimle ol, oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki neslimize. Oradaki sevgililer özenip birer birer, gün olur erişirler ikimize. Oley! Ne diyorsun?
<gasps> Ah, müzikten tiksinmemek için gitmek istiyorum.
O kadar mı kötü ya?
Kediler bile miyavlayarak sana katılıyorlar.
Nankör hayvanlar.
Aa, okey. Ben kalkayım artık.
Emir dur gitme. Ben sana asılmaya çalışıyorum ya.
Pardon?
Günlerdir uğraşıyorum. Sen alıp başını gittin. O zaman ben dedim bir hamle yapayım. Asılıyorum işte. Olmuyor mu?
Aa, bu konuda bayağı bir kötüsün. <laughs> Hatta sesin kadar kötü diyebilirim. <laughs> Aa. Wow. Okey. Ama niyet güzel.
E, mühim olan niyettir. İyi niyet esastır.
Benim niyetlerim biraz kötü gerçi.
Ortak paydada buluşabileceğimize inanıyorum. <laughs> Hatta bir gün senin evinde bu ortak paydanın üzerinde konuşabiliriz mesela.
İşte böyle açık konuş çok daha serin.
<laughs> Bilemiyorum ki, flört pratiğim yok.
Ben sana pratik yaptırırım.
Aa,
Ah. <clears throat> Mesela bu akşam bana gelsen, heh, otururuz. Bence yapabilirsin.
daha önce oturmuşluğum var.
Ha, iyi. O yeter. Gerisini ben hallederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var. Aşk da var.